Next station, Liège. Next station, Liège.
Maastricht Station, Maastricht.
Aachen Station, Aachen. Attention everyone, we're now in Cologne Airport, Cologne Airport.
Evet, Almanya'nın ekonomisinin merkezi, banka binalarının, kulelerinin olduğu yer ve Avrupa Birliği ekonomisinin önemli şehri Frankfurt'tayız. Euro sembolü bir heykel. Bu da Frankfurt'la özdeşleşmiş bir heykellerden.
Hava eksi üç derece yalnız.
Buralarda evet, eksi üç derece kar yağıyor Frankfurt'ta.
Ve kar yağıyor şu an.
Buralarda da böyle yüksek gökdelenlerin olduğu bölge. Frankfurt'ta ticaret merkezleri.
Ziraat Bankası. Şurada bir yerde
Evet, Ziraat Bankası da var arka tarafta.
Hauptbahnhof var.
Bahnhof, Deutsche Bank, hepsinin bankaların merkezleri bu civarda.
Banka ve sigorta şirketlerinin. Yani
Frankfurt borsası da burada.
opera binası bilmiyorum. Tam şey ama muhtemelen öyle.
Evet evet, Frankfurt Opera binasının önündeyiz. Bu meydan. Burası da meşhur Zeil Caddesi'ne çıkıyor. Bu Zeil Caddesi de markaların, büyük tanınmış markalarının mağazalarının olduğu bir alışveriş caddesi. Biz de buradan şimdi metroya binip üniversiteye gideceğiz. Sevgili dostlar, Frankfurt'ta şu an Zeil meydanında bu alışveriş caddesinin oraya geldik. Şu anki gece hali bu Galeria Heidwacht denen bölge. Burası böyle boylu boyunca. İşte hani her yerin İstiklal Caddesi derler ya. Her şehre gittiğinizde benzetilir. İşte burası da Frankfurt'un İstiklal Caddesi. Zeil'deyiz. Burada olabildiğince bütün dünya markaları, kılık, kıyafet, ne ararsanız var.
İhtişamlı binalar, gökdelenler ve işte Almanya'nın ve Avrupa'nın finans merkezi Frank- Frankfurt am Main. Trafiğe kapalı bir yol. Bu bankaların, merkezlerinin olduğu gökdelenler var. O gökdelenlerin tam karşısındaki caddede böyle Zeil Caddesi. Frankfurt, Almanya'nın finans merkezi. Almanya'daki birçok bankanın genel müdürlüğü burada. Almanya'nın ticaret borsası Frank Frankfurt borsası meşhur, o da burada. Ve e, Avrupa'nın da önemli finans merkezlerinden birisi Frankfurt. Hessen eyaletinde bulunan Frankfurt am Main şehrindeyiz. Evet, Frankfurt'ta gece Römerberg meydanına gitmeden önce burada böyle güzel yapıların olduğu bir meydan daha var. Burayı da bir kayıt altına alalım. Buraya tam dört sene önce gelmiştik. Şu tuğla renginde yapılar, karşıdaki tam görüyorsunuz öyle bir geçit gibi yer var. Tam onun altında bir fotoğrafımız vardı. Yine aynı yerde bir fotoğraf çekelim bari. Evet, Römerberg Meydanı. Römerberg Meydanı'ndaki tarihi yapılar. Bu da çok eski bir kilise. İkinci Dünya Savaşı'nda yıkılmış. Orta Çağ'dan kalma bir kilise. İkinci Dünya Savaşı'nda yıkıldıktan sonra aynısını tekrar yapmışlar. Burada ufak bir Old Town bölgesi var. Frankfurt, e, size bu modern taraflarını gösterdik. Gökdelenlerin ve alışveriş merkezlerinin. Burası da küçük bir Old Town bölgesi.
Evet, şu an Römerberg Meydanı'ndayız. Frankfurt'un Old Town bölgesi, yani Eskişehir bölgesindeyiz. Bu Frankfurt zaten biraz önce modern yüzünü gösterdik. Zeil Caddesi ve gökdelenlerin olduğu yerden sonra. Bu küçük bir Old Town bölgesi var. Orası da bu meydan, Römerberg Meydanı ve hemen bu meydanın girişinde ileride de, şimdi yakından orayı da göstereceğiz size, Frankfurt Katedrali var. Burası İkinci Dünya Savaşı'nda yıkılmış ve aslına uygun olarak aynısını tekrar yapmışlar. Römerberg Meydanı'nda da böyle güzel Alman mimarisiyle eski Alman mimarisi binaların olduğu bir meydan. Evet, Frankfurt Katedrali'nin önündeyiz. Akşam geldiğimiz için şu an gece görüntüsünü gösteriyoruz size. Şu an kapalı, içine giremiyoruz. Römerberg Meydanı'ndayız. Burada Einstein Kafe'ye oturduk. Einstein Cafe tam meydanda. İki tane kahve aldık. Bir tane de çok güzel bir tatlı. İsmini unuttum, böyle Almanca, Avusturya yapım bir tatlı. Bu şekilde burası on üç euro tuttu.
İşte Goethe'nin evi burası. Ünlü Alman filozof Goethe'nin evinin önündeyiz.